Herkese iyi haftalar. Haftaya yine pozitif bir başlangıç yaptık. bin beş yüz elli seviyesi direnç seviyesi olarak çalışmaya devam etmekte. Şu an itibariyle baktığımızda bankacılık endeksi dışında alımların genele yayılmış olduğunu görüyoruz. Hafta sonu cumartesi günü özellikle uzun zamandır takip ettiğimiz e, A B D'nin Temsilciler Meclisi'nin onayladığı bir nokta dokuz trilyon dolarlık teşvik paketi Senato tarafından bir oy farkla geçti. Şimdi paketin e, içeriğiyle ilgili e, zaten daha önceki videolarda bu içeriği paylaşmıştık. E, ancak paketin bir oy fark ile geçmiş olması şu anlamda oldukça önemli. Bu paket zaten piyasa üzerinde fiyatlanan bir paketti. Dolayısıyla piyasalar üzerindeki etkisinin sınırlı olabileceğini düşünüyoruz ama bir oy farkla geçmiş olması paketin önümüzdeki dönemlerde Fed yeni parasal genişlemeleri, yeni teşvik paketlerine giderse Senato'dan onay alamama ihtimalini bir miktar ön plana çıkartmış oldu. E, pandeminin devam ediyor olması nedeniyle ekonomik aktivitelerdeki iyileşmeyi desteklemek adına Merkez Bankası parasal teşvik paketlerine, destek paketlerine devam ediyor. Ancak e, bu bol likidite ortamında da bir miktar balon oluştuğu endişesi ve e, bütçelerin artık haddinden fazla genişlemiş olması e, piyasalarda bu likiditenin nasıl çekileceğine dair zaten endişe yaratmakta. Makroekonomik veriler genel olarak dünya ekonomilerinde toparlanma sinyali her ne kadar veriyor olsa da bunun ne kadar kalıcı olup olmayacağı konusunda bütün ülkeler endişeli. Biz bunu piyasalar tarafından takip ediyoruz. Özellikle son iki haftadır yaşadığımız A B D on yıllıklarındaki tahvil faizlerindeki yükselişle birlikte hisse senedi piyasalarından belirsiz ortamın artmış olmasına bağlı, bağlı e, satışlar gerçekleşmişti ve Türkiye'de bu satışlardan bir miktar daha negatif ayrışmıştı. Bugün itibariyle baktığımızda, hatta sadece bugün değil geçtiğimiz hafta da bin beş yüz elli direnç seviyesinin kırılamadığını görmüştük. Şu an itibariyle de yine bin beş yüz elli seviyesi direnç olarak çalışmaya devam ediyor. Bu hafta geçtiğimiz haftaya nazaran veri yoğunluğunun çok olmadığı bir haftadayız. Ancak olan veriler de olumlu veriler, önemli veriler. Çünkü özellikle Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Beklentiler enflasyonda bir miktar artış olabileceği yönünde. Zaten on yıllık tahvil faizlerindeki yükselişin fiyatlamasının ardında da enflasyonun beklenenden daha fazla ve kontrolsüz bir şekilde artabileceği beklentisi. Haliyle de Fed'in beklenen süreçten önce parasal genişlemeyi, varlık alımlarını azaltabileceği ve faiz artırmak durumunda kalabileceği beklentisi hakim. E, bu da tabii ki enflasyon verisini e, ön plana çıkartmakta. Burada beklentilerin üzerinde açıklanacak bir enflasyon verisi bu beklentileri tetikleyeceğinden biz on yıllık tahvil faizlerindeki yükselişin devamını görebiliriz. Bu da özellikle e, piyasalarda satış baskısını bir miktar tetikleyebilir ama realitede aslında on yıllık tahvil faizlerinin yükseliyor olması ekonomilerdeki toparlanma sinyalini ön plana çıkarttığından, yani ekonomilerin toparlanıyor olduğu ve bu teşvik paketlerinin aslında amaca hizmet ettiğini, gerçekten işe yarıyor olduğunun göstergesi olduğundan aslında olumlu. Piyasa fiyatlamaları sadece piyasanın yeni bir denge arayışı içerisinde olmasından ve bu faizlere yeniden alışma sürecinde, dengelenme sürecinde olmasından kaynaklı. Dolayısıyla da tahvil faizlerinin artıyor olması, her ne kadar biz hisse senedi piyasaları tarafında satışları gördüğümüz için olumsuz gibi algılasak da aslında geneline baktığımızda piyasalar yeni faiz seviyelerinde yeni dengeyi bulduktan sonra bu durumun olumlu olduğunu söyleyebiliriz. E, yurt içi tarafta da yine enflasyon verisini karşılıyor olacağız. E, zaten enflasyondaki artışın devam ettiğini önceki verilerde de görüyorduk ki Nisan ayına kadar da enflasyonda yükseliş beklentimiz hala mevcut. Burada özellikle Kasım ayından bu yana atılan adımlarla birlikte kur geçişkenliğinin etkisini bir miktar azaltmıştık. Ancak bu on yıllıklardaki fiyatlamayla birlikte yedi elli psikolojik direnç seviyesi olan seviyenin üzerine çıktık. Şu anda da hala yedi elli altı seviyelerinde ve yedi elli seviyesinin üzerinde kalıcılık sağladığını şu an itibariyle görebiliyoruz dolar T L'de. Bu da önümüzdeki dönemlerde fiyatlarda yükseliş, kur tarafında yükseliş devam ederse enflasyona olumsuz etki yaratmaya devam edecektir. Zaten genel olarak baktığımızda dünyada e, emtia fiyatları, enerji fiyatlarındaki yükseliş enflasyon üzerinde baskı oluşturmaya devam ediyordu. Diğer taraftan e, Birleşmiş Milletler'in açıkladığı F A O endeksine baktığımızda da gıda fiyatlarında dokuzuncu ayın zirvesini gördük. Yani dokuz aydır hiç durmadan artan gıda fiyatları var. Bu da gıda enflasyonunu tetikliyor. Bu da tabii ki enflasyonla mücadele konusunda attığımız, atmış olduğumuz adımların etkilerinin bir miktar sınırlanmasına yol açıyor. Burada e, tabii ki enflasyonda zaten yükseliş bekleniyor e, ama beklentilerin üzerinde gelecek bir e, enflasyon artışı bir miktar daha T L varlıklardaki kırılganlığı artırabilir. Bunun yanında özellikle on sekiz Mart'ta Merkez Bankası'nın atacağı adımlar önemli olacak, belirleyici olacak. Çünkü biz Kasım ayı itibariyle evet somut adımlar gördük ancak son dönemlerde müdahaleler bir miktar daha sözel müdahalelere dönüştü. E, ama artık piyasalar sadece yurt içerisinde değil, yurt dışında da sözel müdahalelerin çok fiyatlanmadığı bir süreçten geçtiğimizi gösteriyor. Burada da e, atılabilecek adım T L varlıklar açısından önemli olacak. Yılın ikinci yarısında Merkez Bankası faiz indirebilir mi konuşuyorduk ama artık bence e, burada faiz indirim beklentilerinin azaldığını söyleyebilirim. Çünkü bu fiyatlardaki yükseliş devam ettiği sürece, kur tarafındaki yükseliş devam ettiği sürece ve e, enerji ve gıda fiyatlarındaki yükseliş devam ettiği sürece enflasyonda da yükselişin devam edebileceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki Merkez Bankası'nı E, parası, daha gevşek politikalara değil de daha sıkılaştırıcı adımlar atmaya yönlendirebilir. yüz baz puanlık bir marjımız kalmıştı ama bu enflasyondaki artış devam ettiği sürece biz önümüzdeki aylarda daha fazla faiz artışını konuşuyor olabiliriz. Bunun yanında Avrupa tarafından açıklanacak veriler var. Özellikle İngiltere tarafında büyüme verileri açıklanacak. A B D ve Avrupa enflasyon verileri açıklanacak. Zaten Avrupa Merkez Bankası son dönemlerde yapmış olduğu açıklamalarda enflasyonun iki bin yirmi bir yılında artacağını bekliyorlar. Aslında Fed'in de beklentileri bu yönde. Enflasyonda artış bekliyoruz ama bunun kalıcı olacağını düşünmüyoruz diyorlar. E, bu da tabii ki parasal politik, para politikalarını etkileyebilecek olması nedeniyle oldukça önemli. Evet, e, ekonomiler toparlanıyor, enflasyon artışı bekleniyor ama bunun şu an itibariyle kalıcı olması beklenmiyor. Ama piyasa fiyatlaması bunun kontrolsüz bir şekilde gidebileceği ve bu yüzden Fed'in para politikalarında değişikliğe gidebileceği yönünde. Ama bizim realitede baz alacağımız nokta tamamen veriler olmaya devam edecek. Bunun yanında on yıllık tahvil faizlerini takip etmeye devam ediyor olacağız. Ee, yeni teşvik paketleriyle ilgili gelebilecek açıklamalar piyasalarda tabii ki bir miktar daha volatilite yaratabilir. Şu an itibariyle bizim takip ettiğimiz endeks tarafında özellikle bin beş yüz elli direnç seviyesini kırıp kıramayacağımız olacak. Çünkü çok uzun zamandır bin beş yüz yirmi ile bin beş yüz elli bandı arasında yatay fiyatlamaların devam ettiğini görüyoruz. Bizim bu seviyeyi kırabilmemiz için yurt dışında ya da yurt içinde önemli bir katalizöre ihtiyacımız var. Çünkü şu an itibariyle bütün e, hikayeler fiyatlanmış durumda piyasada ve e, yeni bir katalizör etki olmadığı için endeksin de kırılmakta zorlandığını çekiyoruz. Diğer taraftan yabancı yatırımcının payı da hala düşmeye devam etmekte. Yabancı yatırımcı son altı haftadır yine satış tarafında. Yabancı yatırımcı payı da yüzde kırk beşlerin altına inmiş durumda. İşlem hacminin oldukça düşük devam ettiğini görüyoruz endeks tarafında. Bu da tabii ki e, bu direnç seviyelerinin kırılmasını bir miktar daha zorlaştırıyor. Endekste yeni seviyeler görebilmemiz için yabancı yatırımcının piyasaya dahil olması ve bu seviyelerin hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Ama bunun için önce tabii ki yurt dışı piyasalarda da sadece içeride bizde değil. Bugün S and P Dow Jones'a baktığımızda da orada yeni rekor seviyelerin test edilmekte zorlandığını görüyoruz. Yurt dışı piyasalardaki fiyatlamalar yurt içine etkilemeye devam edecek. Herkese bol kazançlı haftalar şimdiden.